Ama seks cumhuriyetten bahseder. Cumhuriyetin her vilayetine gitti mi?
Antalya'ya vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Milletimiz şaşmaz ferasetiyle bugünleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti'yi kurdu.
Nerede bir zalim varsa onun yanında olacağız ve Hazreti Hüseyin'in bugünkü yürüyen öncüleri, takipçileri olmaya devam edeceğiz.
Bunu söylemekte, Türkçesini ifade etmekte sıkıntı çekiyorum.
Bütün umudumuz gençsiz işçilerimizin, işsiz gençlerin.
Ahu sinirini bozmadığım insan kalmadı. Yakında Trump da bana geçirir, tweet atarsa hiç şaşmayacağım.
Bütün dikkatlerini, evet, şey bozuldu. Prompter bozuldu. Evet, çıkar bak.
Ve yaşamak için
önümüzdeki dönemi Türkiye açısından çok daha karanlık bir dönem olarak görmek istiyorum.
Sen 40 yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi
Sayın Deniz Balkayın Bey, Sayın Deniz Balkayın Bey,
Profesör Doktor Emsalettin Ekmalettin İhsanoğlu'nun.
Recep Tayyip Erdoğan'a göre Turgut Özal yoktur. Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erbakan yoktur.
Ben kimseye yalan söylemem. Ben 5 vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
İspat edemezsen benim adımı yolsuzlukla anarsan
Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Könt.
Başbakanlık gitti. Koltuk elimizde kaldı. Meclis başkanlığı da gitti.
2000 Ali.
2000 Ali ha.
2000 Ali İstanbul'a fazla gelir ya.
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Evet. Arap kızı camdan bakıyor.
Biz bir şey yapmadık. Biz orada bulduk bunları. Üstünde oturalım mı oturmayalım mı diye düşündük. Baktık oturamadık üstünde, civciv çıkacak çünkü.
Her sene 1 milyon insana iş verecek çareleri söyleyin. Özeldi, resmiydi vesaireydi falan bunlar tamam da. Yani ben bu 1 milyon çocuğa nasıl iş bulacağım her sene?
Den sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor. <laughs> Bizim gibi değil. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen?
Bir başkası kalktı dedi ki eğer son peygamber Hazreti Muhammed olmasaydı, ondan sonra peygamber gelecek olsaydı o işte Recep Tayyip Erdoğan'dı. Evet.
İslam'ın kilidinden atılır dedik. Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yaptık.
Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu, teşekkür ediyorum bu konuyu gündeme getirdiğiniz için. Ankara, İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil 850 kilometre. Burada bir eksik var. Yol ücreti 80, gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu. Hayır, otoyol parası falan ödenmediği için olabilir. <laughs> Bir şey aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Adamın biri kurban mevzusundan bahsediyormuş. Çocuğu olmayan Hazreti Davud Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi bana bir kız çocuğu ver, onu da kurban edeyim demiş. Dua tutmuş, Davud kızının adını Ayşe koymuş. Gel zaman git zaman çocuğunu kurban edeceği zaman gelmiş. Hazreti Davud'un kızı yatmış. Tam kurban edecekken Azrail gökten bir keçi göndermiş. Kızı bırak, al bu keçiyi kurban et demiş. Dinleyenlerden biri dayanamamış. Demiş ki ya bunun neresini düzelteyim? Hazreti Davud değil İbrahim. Kız değil erkek. Ayşe değil İsmail. Azrail değil Cebrail. Keçi değil koç.
Seda Sayan diyor ki ya bu Kamer Genç sünnetsizdi diyor, ben onunla diyor ilişki kurdum. Ben Seda Sayan'a bir şey teklif ediyorum. Gelsin, yani başka nasıl ispat edeyim? Gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim, sünnetli miyim? Değil mi? Yani bir görmesi lazım. Ya ben nasıl ispatlayayım arkadaşım ya?
Birbirimize takacağız da bizde üçüncü kişi var. Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk, ne mutlu Türk. Bir müsaade edin. Ne mutlu ülkücüyüm diyene.
Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Bana göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Dedem MHP'li, CHP'li mi ne? Ben size sizi tutuyorum.